Ben diyetisyen Mine Kürekçi, beraber yediklerinizi yorumlayacağız.
Selam. Videosu çekmek istedim.
Bu arada eğer siz de yediklerinizi yorumlamamı istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın.
Suyum vardı, onu
Ve başlıyoruz. Limonlu su sabahları erken saatlerde içildiğinde antioksidan özellik gösterir. Böylelikle toksinleri vücudunuzdan kolaylıkla uzaklaştırabilirsiniz.
Limon ve tarçın koyuyorum.
Bu arada eğer siz de suyun tadını sevmiyorsanız tarçın, limon, elma, nane gibi yiyecekler ekleyerek suyun tadını zenginleştirebilirsiniz. Bir ufak hatırlatma daha yapacağım.
İşinizi fark
0.033 ile kilonuzu çarparak günlük içmeniz gereken su miktarını öğrenebilirsiniz.
Efe geldi.
Kahveye gelecek olursam da günlük önerilen kafein miktarı 300 mg kadardır ve bir adet Americano'da da 225 gram kadar kafein bulunur.
Anneannem
Bunu unutmayın. Kahvaltı gerçekten çok lezzetli ve çok dengeli. Fıstık ezmesinden yağ, kahvaltılık gevrek ve çilekten ekstra lif ve vitamin, mineral geliyor.
Yok. Bol dedim diye geçen
Aynı zamanda granola ve yoğurttan da hem karbonhidrat hem protein hem de yağ geliyor.
limon.
Karbonhidrat, protein ve yağ üçü bir arada olunca sizi daha uzun süre tok tutar.
Marketim acur.
Burada da acur turşusu yiyor. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi turşunun fazlası ödem yapar.
Ama o kadar
Turşudan sonra mutlaka bol su için ki ödemi vücuttan uzaklaştırabilelim.
ki.
O patates püresinden karbonhidrat, kızarmış tavuktan protein ve yağ geliyor. Ekstra lif gördüm ve kalsiyum kaynağı olarak da yoğurtlu bir meze vardı. Tek kelimeyle harika. Son olarak da vitaminlerini aldı. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.